Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir lezzetle karşınızdayım. Gaziantep'in çok sevilen lezzetlerinden zeytin böreği hazırlayacağız. Buyurun malzemeleri tanıyarak başlıyoruz. Efendim burada elimizde yeşil zeytinlerimiz var. Gaziantep'te çok meşhurdur. Çekirdeklerini ayıklayıp suda bekletiriz. Sürekli suyunu değiştirerek tatlandırıp ardından tüketiriz. Birçok üründe kullanırız. Böreğini yaparız, salatasını, piyazını. Kahvaltılarda çok lezzetli olur. Hamur için malzemelerimiz unumuz var, maya, şeker, tuz ve su kullanacağız. Ve iç harcımız için elimizde kıymamız var. Yine gördüğünüz gibi yeşil zeytin var. Çekirdekleri alınmış. Taze sarımsak, maydanoz, taze soğan, biber salçamız, soğan, ceviz, tuz, karabiber ve pul biberimiz var. Önce ne yapıyoruz? Hamurumuzu yoğuracağız. Mayalamaya bırakacağız. Ardından iç harcımızı hazırlayacağız. Efendim hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Ilık suyumuzu yoğurma kabına alıyorum. Evet, 4 bardak ılık suyumu yoğurma kabına aldım. Bir tatlı kaşığı şekerim var. 10 gram mayamız var. Bir tatlı kaşığı tuz. Efendim hamuru yoğururken kış aylarında ılık su kullanıyoruz. Yaz aylarında da soğuk su kullanıyoruz. Çünkü yaz aylarında hava sıcak olduğundan dolayı hamur daha çabuk mayalanacak. O yüzden yaz aylarında soğuk su, kış aylarında ılık su kullanacağız. Evet, mayamızı çözdürdük. Kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyeceğiz. Bütün ölçüleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ben bunların hepsini gram olarak, bardak, kaşık ölçüsü olarak hepsini de ekleyeceğim. Önceden bunların hazırlıklarını yapıyorum zaten. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Mayalamaya bırakacağız. Hamur mayalanırken biz de böreğimizin iç harcını hazırlayıp kavuracağız. Böreğimizin iç harcını hazırlayacağız. Kıymayı tavaya aldım. Kıymamızı kavuracağız. Soğanları doğrayıp içine atacağız. Bütün malzemeleri sırasıyla güzelce kavuracağız. Kıymamız kavrulurken biz de burada bütün malzemeleri doğrayacağız. Sırasıyla hepsini kavuracağız. Soğanları çok büyük doğramayacağız. Yine her zamanki gibi küçük küçük. Kuru soğanları doğradık. Ardından taze soğanlarımız var. Bunları da ince ince doğrayacağız.
Tabi isterseniz sadece kuru soğan da yapabilirsiniz ama mevsimi olduğu için taze soğan ve sarımsak çok yakışacak. İkisini de birlikte tercih edebiliriz. Kıymamızı kavurmaya devam ediyoruz. Tam bu aşamada kuru soğanları ekleyeceğim. Kuru soğanları çok az kavurup ardından taze sarımsak ve soğan ekleyeceğiz. İçerisine şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aktaracağım. Taze soğanları da doğradık. Ardından taze sarımsaklarımız var. Bunları da aynı şekilde ince ince doğrayacağız. Evet, kıymamız kavrulmaya devam ediyor. Taze soğan ve sarımsağı da doğradık. Hazır şu anda. Burada yeşil zeytinlerimizi doğrayacağız. Bıçakla da doğrayabiliriz. Yoksa küçük bir zırhımız varsa yine zırhla şöyle ufak ufak küçültelim. Evet, zeytinlerimizi bu şekilde biraz daha küçülttük. Zeytinleri de doğradık. En son bir maydanozumuz kaldı. Maydanozu doğrayınca doğrama işlemleri bitecek. İç harcımızı hazırlayacağız. Evet, kıyma ve soğanlarımız kavruldu. Taze soğan ve sarımsağı da ekledik. Zeytin de ekliyoruz. Sıra maydanoza geldi. Bunları da doğrayacağız. Böreğimizin içini hazırlayacağız. Evet, maydanoz da hazır. Evet, böreğimizin iç harcını kavurmaya devam ediyoruz. Çok lezzetli bir börek. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Bir de şöyle bir şey var. Gaziantep'li olduğum için sürekli bütün takipçilerimiz genelde Gaziantep yöresine ait yemekleri istiyorlar. Biz de şu an ona göre gidiyoruz. Yakında Türkiye'nin bütün yöresel yemeklerini yapacağız. Tabii ki önceliğimiz Gaziantep mutfağını tanıtmak, ardından Türk mutfağı. Evet, iç harcımızın baharatlarını verebiliriz. Bir tatlı kaşığı tuzum var. 2 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, yarım yemek kaşığı biber salçam var ve cevizimiz var. Bunların hepsini ekledik. Sadece bir maydanoz kaldı. Maydanozu da en son ekleyeceğiz. Çünkü maydanozların pişmesini istemiyorum. Evet, yaklaşık 5 dakikadır iç harcımızı kavuruyoruz. İç harcımız hazır. Bir borcamı aldım ve maydanozunu ekliyorum. Burada karıştırıp iç harcı soğumaya bırakacağım. Hamurları hazırlayıp zeytin böreğimizi yapmaya başlayacağız.
Evet, böreğimizi yapmaya başlayabiliriz. İç harcımız burada hazır. Soğudu. Hamurumuz güzel bir şekilde mayalandı. Böreği nerede yapacağımızı merak ediyorsanız burada küçük bir sacım var. Sac üzerinde pişireceğiz. Tezgahıma bir miktar un alacağım. Biraz buraya un serpiyorum. Buraya hamurları keseceğiz. Gördüğünüz gibi bakın. Hemen hemen iki katına çıkmış. Evet, hamurumuzu alıyoruz. Hepsini eşit boyda beze yapacağız. Bu şekilde hepsini hazırlayacağım. Evet, bezelerimizi bu şekilde eşit parçalara böldüm. Daha pürüzsüz bir hale getireceğim. Ardından bir 10 dakika burada mayalandıracağız. Evet, hamurumuz yeteri kadar mayalandı. Yaklaşık bir 7-8 dakikadır mayalandırdım. Hemen böreklerimizi yapmaya başlayacağız. Evet, iki göz ocağı da yaktım. Sacı üzerine bırakıyorum. Kısık ateşte sacımız ısınacak. Biz de hemen börekleri yapalım. Normalde biz bu böreği mahalle fırınımıza götürürüz. Mahalle fırına yaptırırız. Ama ben bu sefer evde yapacağım. Çok kalın olmasın. Biraz ince açalım. Evet, hamurumuzu bu boyda açtık. İç harcından alıyorum. Burayı kapattık. Evet, kenarlarını aldım. Evet, pişirmek için hemen sacın üzerine alıyorum. Burada pişireceğiz yavaş yavaş. Ne yapacağız? Arada kontrol edeceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yavaş yavaş pişireceğiz. Evet efendim, pişirmeye devam ediyoruz. Bu aşamada ne yapacağız? Hafiften tereyağı sürüyoruz. Evet, kısık ateşte pişirmeye devam. Artık hazır sayılır. Yavaş yavaş pişirdik. Evet, böreklerimiz hazır. Tabii biz bir taraftan yapacağız, bir taraftan pişireceğiz. Şöyle bir tadına bakacağım. Bayağı sıcak zaten. Bakın içine göstereceğim. Kesinlikle hamur olma yok. Gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim.
Gayet güzel olmuş. Ev şartlarında güzel bir zeytinli börek yaptık. Benim çok hoşuma gitti. Zaten alışkın olduğumuz bir lezzet. Yılda 2 kere 3 kere biz burada muhakkak yaparız. Ama mahalle fırında yaptırırız. Tabii ki evde de bu şekilde yapabiliriz. Varsa böyle bir sacımız. Sacımız yoksa teflon tavada yapabiliriz. Hiç fark etmez. İmkanlarımız neye el veriyorsa onu kullanıp ortaya güzel yemekler çıkartabiliriz. Efendim bu tarifimizin sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.